Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahallenizin esnafına, Dealer's Life'a hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son canlı yayında yeni bir dükkana taşınmıştık. Çok güzel işler yapmıştık. Öncelikle cumartesi ve pazar günleri kendi evimde olmadığım için, köydeki bağ evine gittiğim için video atamadım bundan dolayı. Bundan dolayı da atamadığım için sizlerden özür diliyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hemen şu kiralık dükkana bir bakalım. 25 milyonluk, bunu bize alacağımız çok zor. Bu arada eski tamir edilmiş, çok kötü durumda olan tokmak. Şu var, bunu tamir ettirebiliriz. Bakayım, başka da tamir ettirilecek bir şeyimiz yok. Şunu bir işe başla. Tamir et abicim. Başka da pahalı bir şey var mı? Yok. Güzel. Hemen dükkanımızı açalım. Bakalım ne gibi olaylar başımıza gelecek. Hep birlikte görelim. Ablacığım, abicim hoş geldiniz. Buyurun. Evet ablam, bakalım. 1669 yılında. Ablam 45 bine ne dersin? 47 bin. En son 50 bin ablam. Daha fazla veremem ben. Teşekkür ederiz. İyi günler. Evet abicim, sana da bakalım. Abi alalım. Bence sen bunu 5000'e bırakırsın abi. Güle güle. Teşekkür ederiz. Buyur abicim. Seninle biraz zor anlaşırız ama. Abim 25.000 bak, çok yükseltmiyorum. Güle güle. Hadi. Evet ablacığım. 2.650.000 olduğuna emin değil ama öyle tahmin ediyor. Sahte olduğunu düşünmüyor. Oo. 1.660.000 aldık. Acilen bir şeyler satmamız lazım. Yoksa haftaya... Ablam 5000'e ne dersin? Bak paramız yok zaten. İyi güzel, bunu da aldık. Abim sana ne satalım? Sen buna bir 30.000 verir misin? Güzel. Bir an önce para toplamamız lazım. Çok çılgın bir paralı bir şey aldık. Abi hiçbir şeye bakmıyorum. İşe alınacak adam yerimiz, slotumuz var. Bir kişi daha alabiliyoruz ama bunu almasam daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Şimdi bizde ne yok? Analist var. Şanslı kişi var. Tezgahtar var. Bilir kişi var. Tamirci var. Beyin yıkayıcı var. Hepsi var. Bize bunlar lazım değil. O zaman bakalım. Ha bir dakika, tamir edilecek bir şeyimiz var mı kötü durumda? Yok. Çok güzel. Bu da çok iyi. Hemen dükkanımızı açalım. Daha fazla şey yapmayalım. Evet ablacığım, hoş geldiniz. Buyur ablacığım. Buyurun. Abla eski bir heykel getirdin. Biz buna sonra bakalım ablacığım. Bir şeyler satarsak. Bak işte böyle ablamız kasaya geldi. Ablam, canım ablam. Sen ne diyorsun?
Sen bir dakika nasıldın? Tamam, seni çok fazla zorlamayacağım. 1 milyon 200 bine sen bunu tamam dersin. Teşekkür ederim, iyi günler. İyi, günü kurtardık. Şimdi bakalım abicim. Abi 35 bin ver, tamam. Güle güle, hadi bay bay. Evet canım ablam, hoş geldin. Ablacım 15, hadi senin güzel hatırına 13 bin. Tamam, teşekkür ederiz, iyi günler. Ablam, güzel ablam, sen bunu almaya geldin. Sen ne diyorsun ya? Sen buna bir 4 milyon verir misin? Bir deneyelim. İşte bu be. İşte bu. Çok iyi para kazandık. Bir an batıyor gibi düşündük ama batmıyoruz. Yıkılmadık, ayaktayız. Abla, abicim 10 bine verirsin. Teşekkür ederiz. İki katına sattık. Böyle. Böyle gelin bana. Bana bunlarla gelin. Ablacım 10 bin ne dersin? Yok. Bekle. 9 bin diyelim o zaman. İyi. Kaybetmedik, müşterimizi aldık. Beyin yıkayıcı bazen işe yarıyor böyle. Ablacım buna 45 bin ver. Bence 45 bin ablacım bunun fiyatı. Bence de yani güle güle teşekkür ederiz. Buyur abicim. Eski bir altın sikke getirdin. Abi. Yani ne diyeyim? 1.700 diyeyim ya. Ne diyeyim? Yani. Evet ablacım. Şimdi seninle ilgilenebiliriz. Bunu bir sormam lazım. Sahte olduğunu düşünmüyor. 104 102 bin diyor. Tamam. Hemen bakalım. Ablacım. Ver bunu 90'a. Hadi güle güle. Teşekkür ederiz. İyi günler. Bir anda topladık arkadaşlar. Gördünüz. Açık arttırmada al. Açık arttırmadan alırım. Katıl. Abi şu 29 binlik 21.500 ile başlayalım. Yani bu 17.000 falan verilir. Daha fazla da verilmez. Hatta 18 bile verilebilir. Ben daha fazla vermiyorum. Verecek olan buyursun alsın. Güle güle kullanın kardeşim. Evelyn Roberts. Elizabeth Cooper. Güle güle kullan. Teşekkür ederiz. Hemen 29 binliğe başlayalım. Bunda da bir 25'e kadar. 25 bile çok da 25'e kadar zorlanabilir. Abi 23 benim son. Veren olursa güle güle hayrını kullansın. Teşekkürler. Hemen buna katılalım. Bunda da bir 20 bin, 22 bin hatta öyle söyleyeyim. Daha da yukarı çıkmam. Zaten 1000 bin artıyor. 20 binden daha yukarı çıkmamak lazım. Ben bundan yukarı çıkmam. Güle güle kullanın kardeşim. Güle güle kullan. Yok.
Çok yukarı çıktı. Güle güle kullanın. Hayrını görün malzemenin. 31.000. 15.000 dolardan açıldı, 31.000. İki katına çıktı. Kiralık dükkan 25 milyon. Bir gün geleceğiz inşallah. Şanslı kişiyle tamirci iş alıyor. Lazım değil. Tamir edilecek bir şeyimiz varsa hemen ettirelim. Şimdi kötü durumda bir bu var. Bunun fiyatı az diye düşünmüyorum diyecektim ama bunu bir tamir ettirelim biz. Ha, tamam başla. Başka da kötü durumda olan bir şey yok elimizde. Hadi bakalım dükkanımızı açalım. Buyurun ablacığım, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz abicim, buyurun. Ablacığımız bir Mısır piramidi getirmiş. Güzel. Ben bunu bir sorgulattırayım. Sahte olduğunu düşünmüyorsun. Tamam, ver bakalım. Oo Randal. Komşu hoş geldin. Ablam 200 bin alırız biz bunu. Teşekkür ederiz. Komşu geliyor komşu. Hadi bakalım. Evet, bir gitar geldi. Çok iyi durumda. 14.200. Abicim ver 10.000 dolara. Daha fazla uğraştırma bizi. Güle güle, teşekkürler. Buyur ablacığım, hoş geldin. Eski bir askeri üniforma getirdin. Ablacığım 1500. Yarı fiyatına. Güle güle. Evet komşucuğum hoş geldin. Canım sıkıldı. Çok sıkıldı. Harbiden kıyamam. Biraz eğlence için oyun oynamaya ne dersin? Riskli olacak. Para kaybedersin ama eline çok iyi bir fırsatta geçebilir. Kim bilir. Dinliyorum. Elimde rastgele seçtiğim bir eşya var. Ne olduğunu bilmeden onu sabit bir fiyata satın alacaksın. Cesaretin var mı? Kalsın. Ah, böyle diyeceğini biliyordum. Seninle de hiç eğlenilmiyor. Belki daha sonra. Hadi güle güle. Ben eğlenemiyorum kardeşim. Zarar etmeye hiç niyetim yok. Eski altın yüzükmüş. Hemen bakalım. Abicim 12.000'e ne dersin? Bence de süper. Güle güle. Ablam, canım ablam, hoş geldin. Ablacım, benim de aklımdan geçen 300 binde. Hadi güle güle kullan, hayrını gör. Sen de hoş geldin ablacım. Ablacım, 130 binden kapı açarım. 110 bin. Al güle güle kullan. Biraz aşağı gitti ama yapacak bir şey yok. En azından kar ettik. Teşekkür ederiz. Güzel. Tezgahtar. Bizde tezgahtar var mıydı? Hemen ona bakalım. Tezgahtarımız var. Bize reklamcı lazım şu an. Aynen. Şöyle bakıyorum. Sezgi için biri daha lazım. Sezgiyi kim arttırıyor onu bilmiyorum. Beyin yıkayıcı iş arasın. Tezgahtar karizma kazandırıyor. Bizim karizmamız zaten yüksek. Gerek yok. Kiralık dükkan zaten kötü. Lazım değil. Dükkanımızı açalım. Abicim hoş geldiniz. Buyurun. Ablacım siz de hoş geldiniz. Buyurun. Eski bir Super Mario şeyi getirdin. Bakalım. Kardeş 20 bine ver.
Ver bizim olsun. Tamam anlaştık. Güle güle. Evet ablacığım, ne almaya geldin? Ablacığım bu yüzük 16.000'den kapı açarım. 15.000'e bırakırım diyecektim. 16.000'e aldın, teşekkür ederim. Evet, eski bir vazo geldi. Abicim 5.000. İşine gelirse sen çok fazla açgözlüsün. Hadi senin güzel hatırına 6.000 yapalım bunu. Bak anlaşırız böyle. Güle güle. Oo, eski bir çelik kasa mı bu? Mikrodalga fırın. Sahteymiş, ilgilenmiyorum. Güle güle. Evet, eski bir şey. Ne almak istiyorsun? Heykelciyi almak istiyorsun. Kardeş 120.000. Sen zaten biraz açgözlüsün. Alırsın. Bence de alırsın. Teşekkür ederiz. Güle güle. Evet abicim, sen açgözlü değilsin. Sana bunu aynen ben de böyle düşünüyordum. 15.000'e iteleriz. İki katına satmış oluruz. Teşekkürler. Evet ablacığım, sen açgözlüsün. Biz bunu sana biraz zor satarız ama 65.000'e satmak istiyorum ben bunu sana. Teşekkür ederiz. İyi günler. Güzel. Reklamcı iş arıyor. Daha fazla müşteri çekermiş. Ya şimdi ben analist bilgi kazandırıyor. Şimdi biz de şanslı kişi analist, tezgahtar. Bir şey vardı ya. Bir şey lazım. Burada bir şey vardı ama ne? Reklamcıyı alırsak daha fazla müşteri çekiyormuş. Bir şey daha vardı ya. Ben onu unuttum ya. Bir iş türü daha vardı ama ne? Sezgiyi arttırıcı hakkında her şeyi öğren. Ayrıca iyi sezgilere sahip olmak sahte eşyaları daha kolay tanıyabilmeni sağlar. Kapat, tamam. Bunu biliyoruz. Ne yapalım? Reklamcıyı alsak mı ya? Reklamcıyı alalım. Tamam. Bakalım. Dükkanı açalım. Abicim hoş geldiniz. Buyurun. Abicim siz de hoş geldiniz. Buyurun. Eski bir dinozor getirdin. Jurassic Park şeyli. Abicim 4000. Güle güle, iyi günler. Sen eski bir mum şamdanlık getirdin abicim. Hemen. Abicim 2000. Hadi 2500 diyelim buna da. Ya böyle şeyleri pek almak istemiyorum ama 3800 yok kardeşim be, güle güle. Eski bir kitap geldi. Oo, 1611 yılında üretilmiş desenli eski kitap, Osmanlı Devleti ile bağlantısı var. Kerry Fishmonger imzalı. Oo, bunu kaçırmak istemiyorum. Güzel. Hacım sen bunu 75'e bırakır mısın bize? Çok iyi oldu bu. Çok iyi. Bu ne? Grogzilla. Ha, video oyunuymuş. Acı bu 95 bine bırak alayım.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Buyur abicim. Siz eski bir kılıç getirdiniz. Bruce Fee imzalıymış. Abim. Aa, sen bana gel. 20.000 desek. Kabul ettim. Ver. Güzel parayı aldık. Aç gözlü olmadı mı her türlü alınıyor. Ablacım 10.000. Al güle güle kullan. Evet abicim hemen sana bakalım. Abim 15.000 be. Bunun ederi 15.000 zaten. Güle güle, hiç uğraşamam seninle. Evet. Metal Gear Solid aksiyon figürü geldi. Ablam 102.000 zaten. Ben buna 90.000'den daha fazla vermem. Kusura bakma. Bence de kabul etmelisin. Teşekkürler. Bu ne lan, üstün başın leş gibi, nasıl bir tipsin sen? Evet abicim sen ne almaya geldin? Abi 6200. Ne alıyordun sen? Bunu. Abi be 8000'den kapı açayım ben sana buna. Bence de kabul etmelisin. Teşekkürler, iyi günler. Oo, eski motor geldi. 194.000. Ablam sen aç gözlü değilsin. 150.000'e ne dersin? Süpersin be abla. Harbi süpersin. Abi senin üstün başın tipin bir kayık ama parayla gelmişsin yani. Bakalım abicim. Oo, bir de bunu istiyorsun. Abi bu 300.000 be. Anlaştık bir de. Teşekkür ederiz. Güle güle. Vay be abicim. Ablam 35.000'e al git hadi, beni de fazla uğraştırma. Teşekkürler, iyi günler. Evet, 6. güne geldik. Güzel. Tamircimiz işini bitirdi. Tamir ettirmemiz gereken çok kötü durumda bir kitap var. Başka bir şey var mı elimizde? Bir de kötü durumda bu var. Ama kitap daha değerli. İşe başla sen buna. Başla başla. Başka da tamir ettirilecek şu var. Bunu da ettirelim tamir ettirmişken. Yani bunu da tamir ettir. İşe başla. Güzel. Şimdi tezgahtarlar iş arıyor. Tezgahtar lazım değil. Bilir kişi iş arıyor. Bilir kişi. Bizde bilir kişi vardı. Bilir kişi lazım değil. Tamirci de iş arıyor. Lazım değil. Kiralık dükkan var. O da lazım değil. Biz dükkanımızı açalım gene. Evet abicim hoş geldiniz. Buyurun. Evet abicim siz de hoş geldiniz. Buyurun. Bakalım hemen. Güzel. Gümüş orta çağ bileziği. Abim 75'e ver. Allah bereket versin, güle güle kullan paranı. Hemen bakalım. Abicim.
Sen aç gözlüsün. Sen bunu 30'a bırak bana. Ben başka bir şey istemiyorum. Teşekkürler, iyi günler. Evet abicim, siz de hoş geldiniz. Bakalım. Sahte abicim, biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Güle güle. Siz de hoş geldiniz abicim. Bunu bir sormam lazım abi. Sahte olduğunu düşünmüyor. 410 bin dolar. Hemen bakalım. Evet abi, 400 bin dolarsa sen de aç gözlü olduğuna göre sen bunu bana 350 bine sat. Ben başka bir şey istemiyorum diyecektim ve teşekkür ederim. Eski bir bisiklet geldi. 1987 yılında üretilmiş yarış bisikletiymiş. 44.500. Hacı sen bunu 30'a bırak bana be. Eyvallah, teşekkür ederiz. İyi günler. Ablam parayla gelmiş. Hoş gelmiş. Sen bu motoru istiyorsun. Ablacım 250'ye ne dersin, çok mu olur? Süper mi? Allah bereket versin. 100 bin dolar güzel para. Vosvos'la gelmişim. Bunu kesinlikle alırım. Bilir kişiye de sorarım. 550 bin olduğunu söylüyor. Sahte olduğunu düşünmüyor. Bak. Sırf senin güzel hatırına 450'den kapı açıyorum. En son hadi bak 475 diyorum. Bunlara çok denmez. Teşekkür ederim. İyi günler. Benim de para kazanmam lazım. Kardeşim yani. Ablacığım 106 binlik olan şeyi sana 83 bine veremem. Sen aç gözlüsün belli. Sana bunu 110 bine vereyim. Tamam. Teşekkürler. 15 bin 15 bin. Ne yapalım? Oo, güzel abim hoş geldin. Sen bunu istiyorsun. Abim bunun fiyatı 550 ise sana ben 650'den aşağı satmam bunu. Anlaşırız yani. Güle güle. 175 bin fazladan kar etmiş oldum ben de. Teşekkür ederiz. Ablacığım 12.800 ise 10.000 dolar alayım hadi. 2400 dolar da ben kazanayım. Hadi güle güle, iyi günler. Eski bir heykelcik getirdin. Abi 13.000'e ver be. Hadi. Sen verirsin, anlaşırız. Bence de anlaşırız. Ablacığım sen yeni model bir araba getirmişsin. Bak eski klasik getirseydin olurdu. Bu yüzden ben bir bilir kişiye sorayım. Bence de 27 binmiş. Evet tamam. Abla 20 bin dolara alayım ben senden bunu be. 23.500. İlgilenmiyorum ablacığım be. Güle güle. 20 bine verseydin olurdu. Şimdi depodan açık arttırmaya zaten katılmıyoruz arkadaşlar. Şanslı kişi iş arıyormuş. Beyin yıkayıcı iş arıyormuş. Kiralık dükkana gene bakıyorum. Bunlar bize lazım değil. Artık hedefimiz 15 milyonluk dükkan varsa o veyahut da 20 milyonluk dükkan. Daha başka bir dükkana bakmayacağım. Zaten tamiratlarımız gidiyor. Tamirlerimiz oluyor gördüğünüz gibi. Bunlar da bir sonraki ele yetişecek. Şu iyi bir para kazandırabilir bize 500-600'e satarsak. Hemen son günümüzde dükkanımızı açalım. Bakalım neler başımıza gelecek görelim. Ablacığım hoş geldin. Buyur abicim, siz de hoş geldiniz. Eski bir robot getirdin. Evet hemen bakalım. Ablacığım 10.000 bence ideal bir rakam.
Güle güle. Evet abicim, ne istiyorsun? Yarış bisikleti. Abicim bak benim de gönlümde 55 bin falan yatıyordu. Sen öyle söyleyince alırsın gibi. Teşekkür ederiz, iyi günler. Evet abicim, eski kolçaklı bir sandalye. 1112 yılında üretilmiş orta çağ kolçaklı sandalyesi. Filozofun taşı göreviyle bağlantısı varmış. Hacı sormam lazım. 420 bin. Sahte olduğunu düşünmüyorum. Tamam. Hacı 350 bine ne dersin abim sen? Tamam dedin. Teşekkür ederim. Açgözlü değilsin. Güzel. Oo, 1611 yılında üretilmiş teleskop. Altın teleskop bir de. 54 bin ise sen bunu 45'e bırak abla be. Teşekkür ederiz. İyi günler. Hemen bakalım abicim. Abi hadi 15 binden kapı açayım ama 14 bin desem bence de süper. Güle güle, iyi günler. Evet abicim, sen neyi istiyorsun? Sen bunu istiyorsun. Bak benim de aklımdan 130-140 gibi geçiyordu. Gel sana 150'ye satayım ben. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum abicim. Ablacım sen de hoş geldin. Sen aç gözlüsün. Seninle biraz zor anlaşırız. Bunun fiyatı 110 bin ablacım. Hatta 120 binden kapı açıyorum sana. Hadi bakalım. Kalsın diyorsun. Güle güle diyorum ben de sana. Hadi bay bay. Evet. Havana Jones. Indiana Jones. Havana Jones aksiyon figürü. Ablacım 30 bine ver. Teşekkürler. İyi günler. Evet abicim, ablacım. Bakalım. Abla, sahtelerle ilgilenmiyoruz. Güle güle. Evet abicim, hemen bakıyoruz. Sen bunu istiyorsun. Abicim bunun değeri 64 bin. 47.500. Bunun olma ihtimali yok. Bunu sana ben 70 bin dolara satarım. 54 bin diyorsun. Güle güle diyorum abicim. Hadi bay bay. Bu neymiş? 1984 yılında üretilmiş Sydney Opera Evi hediyeli, eski sahibi Gary Gigiax demiş. Abi sormam lazım. Bak böyle gel. Ablacım 178 binse ben senden bunu 150 bine alırım. 172 bin diyorsun. Ablacım bir daha bir beynini yıkayayım ben senin, 150 bin diyeyim. Kabul etmelisin yani. Evet ablacım, sen ne istiyorsun? Bunu istiyorsun. Ablacım böyle gelin. Heh. Sana bunu 80 bin dolara satayım ablam. Bence de kabul. Teşekkürler, iyi günler. Evet, haftanın son gününe geldik. Ne diyor? Bu sabah bir televizyon ekibi dükkana gelip dürüstlüğün kıymeti hakkında bir belgesele katılman için sana para ödedi. Toplam 55.780 dolar kazanmışız. Güzel. Arkadaşlar şimdilik burada kalalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.